Mahremiyeti ifşa etme. Bu çok önemli bir şey ve bugün ailelerin yıkılmasında, ailelerin huzursuzluğa mahkum olmasında, bu mahremiyet ifşasında inanılmaz derecede kötü bir noktadayız. Ben bu çağı biliyorsunuz modern cahiliye çağı diye nitelendiriyorum. Bu modern cahiliye çağının da Mekke'deki cahiliye çağıyla çok ortak yönleri var. En temelde ortak yönlerinden bir tanesi de Mekke cahiliyesinin teberrücel cahiliye, cahiliye teberrücünü kendilerine hayat tarzı olarak benimsemesiydi. Miladi 6. asırda Allah o günkü cahiliyeyi teberrüc kavramı üzerinde bize anlatıyor. Peki benim güzel kardeşlerim, Allah aşkına bugün o teberrüc bizde yok mu? Teberrüc nedir? Açılıp saçılma, ne varsa gizli her şeyi ifşa etme, kapalı kapılar ardında evin mahremiyetini ister sosyal medya aracılığıyla, ister işte telefon aracılığıyla, ister dedikodu aracılığıyla 3. 4. 5. şahıslara duyurma. Şu anda öyle bir teberrüç yaşanıyor ki öyle böyle değil, öyle böyle değil. Yani bunun inanın ki saatlerce konuşulacak etkisi var ve bugün bu toplumun yıkımının en temel sebeplerinden bir tanesi de bu teberrüçtür. Şimdi aziz Kur'an eşleri birbirini anlatırken nasıl anlatıyor? Birbirlerinin elbiseleri. Elbise olmak ne demek biliyorsunuz değil mi? Biz niye giyiyoruz bu elbiseyi? Soğuktan korunmak için giyiyoruz. Sıcaktan korunmak için giyiyoruz. İnsan bedeni çıplakken çıplak kötüdür aslında. Çıplaklık iyi bir şey değil. O çıplaklığı örtmek için giyiniyoruz. Dışarıdan eğer olumsuz şeyler gelecekse bunun için giyiniyoruz. Kusurlarımız varsa eğer kusurları kapatmak için giyiniyoruz. Mesela diyelim ki bir tane kolunuzda bir şey çıksa onu göstermemek için ne yapıyorsunuz? Eğer her gün uzun kollu giyiyorsanız o zaman kısa kollu giyiyorsanız o zaman uzun kollu giyiyorsunuz. Niçin? Çünkü elbise örtüyor, kusuru örtüyor. Kusurları örtmek için giyiyoruz. Rahat etmek için giyiniyoruz. Mesela elbiseyle insanların içerisine çıkmamız bundan dolayıdır. Elbise bize bir rahatlık katıyor. Rahat etmek için elbiseyle dolaşıyoruz. Onun için giyiyoruz o elbiseleri. Bütün bunların hepsini içine alacak bir kavram mahremiyet. Aslında niçin elbise? Mahremiyeti korumak için.
Peki eşler birbirlerinin yaşadıklarını kalksalar başkalarına anlatsalar. Mesela karı koca işte zevc zevce yaşadı bir şey, hemen onu ulaştırdı birine. Arkadaş sohbetinde söyledi. Söylemeyecek bazı şeyleri de söyledi. Bir şeyler söyledi söyledi, çoğalttı bunları. O ailenin huzur ortamını sağlayabilmesi mümkün değildir. Bundan dolayı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çok dehşet bir uyarıda bulunuyor bize. Bakın Ebu Said el-Hudri'nin rivayet ettiği hadiste aleyhissalatü vesselam Efendimiz diyor ki kıyamet gününde Allahu Teala'ya göre en fena, en kötü, en çirkin insan hanımıyla yaşadığı mahremiyetlerini korumayıp ona buna sırrını ifşa eden adamdır. Ve Allah o gün o adamla bu adamı erkek kadın herkes anlasın. Sadece bu erkeğe yönelik bir şey değil. Kadın bu noktada daha hassas olması gerektiği için aslında mesaj erkeğin üzerinden veriliyor. Kim bunu yaparsa o gün Allah ona merhamet nazarıyla bakmayacak. Ailesinin sırrını ifşa edeni Allah da o gün rezil edecek. Ve o gün birçok şeyden mahrum olacak o insan. Peki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir uyarıda bulunuyorsa bize ve bugün modern cahiliye çağı da teberrücü bize dayatıyorsa, bazıları da ailelerin sırlarını almak için böyle avuçlarını işte sıvıştırıyorlarsa, kızın annesidir babasıdır işte oğlanın annesidir babasıdır, ne yaşadınız ne ettiniz diye ikide bir kurcalıyorsa, buradan bir şeyleri duyması lazım. Eğer biz bunları duymayıp üzerimize almayacaksak, bunları duyup da uymayacaksak, duyup da gerekeni yerine getirmeyeceksek, daha Allah bize ne felaket göndersin Allah aşkına ya. Şu başımıza gelen felaketler biraz da hakikatleri üzerimize almadığımızın bir neticesi değil mi? Allah hakikatleri üzerlerine alanlardan etsin bizi, duyup da uyanlardan etsin, duyup da uyuyanlardan etmesin inşallah bizleri. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.